Minibüsü seyyar güzellik merkezi gibi düzenledi, botoks, yağ aldırma, yüz gençleştirme ve diş beyazlatma gibi işlemler yapmaya başladı. Üstelik kendisine internet sitesi kuran ve tanıtım filmleri hazırlayan adamın dolandırıcı olduğu ortaya çıktı. Kendisini doktor olarak tanıtan ancak lise mezunu olan Raşit G, V I P aracıyla kendisini arayanların bulunduğu yere gidip seyyar olarak güzellik hizmeti veriyordu. Ancak Sağlık Müdürlüğü'ne yapılan ihbarla gerçek ortaya çıktı. Jandarma ve Manavgat İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen operasyonda sahte doktor seyyar işlemleri yaptığı aracında seyir halindeyken yakalandı. Şüphelinin aracında ve evinde yapılan aramada piyasa değeri iki milyon beş yüz bin lira olan tıbbi cihaz ve sarf malzemeleri ele geçirildi. Dolandırıcılık, basit yaralama, kasten yaralama ve yetkisiz sağlık görevliliği suçlarından kaydının bulunduğu belirlenen şüpheli, jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.